Hadi bakalım.
Baba ben sana bir şey
Hangi bölüm? Kedi bölümü değil mi?
Evet.
Hadi bakalım.
Niye ki?
Şimdiki görevimiz kediyi kurtarmak.
Ben kediyi kurtarmıştım.
Hadi. Hadi kediyi nasıl hızlıca kurtarıyoruz? Hadi bakalım.
Bana yine mi kedi kurtaracağım?
Evet. Hadi bakalım.
I'll keep you locked in here forever.
Nasıl kısa yoldan kediyi kurtardığımızı gösterelim. Ne yapıyorduk önce?
Ama ben çok kolay. Çekiç.
Önce kilere gidiyoruz.
Bak.
Çekici alıyoruz değil mi?
Evet. Aşağıda yukarıda.
Evet, hop aldık. Şimdi ne yapıyoruz? Merdivenle hemen bir yukarı çıkalım. Sonra merdiveni bir daha alalım.
Baba biz maden alırken bak madeni al bir tane daha madeni al.
Hop. Yukarı çıkalım. Merdivene bu arada gerek yok.
Var. Bak sana bir şey göstermek istiyorum ama.
Tamam bak. Önce bir kurtaralım. Hop. Bakalım Mrs. T şu anda aşağıda. Hop.
Kaçıyorsun.
Hop. Heh.
Al işte.
Kucağımıza alalım.
Kaç kaç.
Hop. Hop kaçalım.
Naughty cat again.
Yaşasın. Dışarıya çıktı.
How come that naughty cat just vanished?
Aa, ne oldu? Senin elinden kurtardık kediyi Mrs.
I will find out.
T.
Aa.